Selamlar Başak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Başaklar, yani normal burcumuz, Ay Başaklar, Venüs Başaklar ve Yükselen Başaklar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Başak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Sevgili Başaklar. Tılsım Kraliçesi, Kupa Onlusu. Oo, güzel. Kupa Şövalyesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle maddi konuların çok gündemde olduğunu görüyorum siz. Yani böyle istikrar sağlamak istiyorsunuz hayatınıza, hem maddi anlamda hem ilişkiler anlamında ve çok mutlu olduğunuz biriyle, bakın kupa onlusu, kupa şövalyesi, biriyle çok güzel böyle bir romantik bir bağlantı kurmuşsunuz sanki. Yani gayet mutlu olmuşsunuz. Hani aşık olma yolunda doğru ilerlediğinizi görüyorum. Duygusal ve romantik birisi karşınızdaki kişi. Böyle şey gibi, kupa şövalyesi şeydir, Tarot'un Romeo'su gibi. Burada da bu kişiyle sizin çok mutlu olabilme potansiyelinizin olduğunu görüyorum. Siz her zamanki gibi çok rasyonel ve mantıklı bir şekilde tam bir başak gibi olaylara yaklaşıyorsunuz ve ayağınızı yere sağlam basıyorsunuz baktığım zaman. Bunun yanı sıra istikrar konusunda maddi anlamda da bunu oturtmaya çalıştığınızı görüyorum. Yani maddi konularda kariyer hayatınızda da bir takım durumları oturtmaya çalışıyorsunuz. Borçlar vardır, ödenmesi gereken krediler vardır vesaire vesaire. Bunların ödenmeye çalışıldığı bir süreç olduğunu görüyorum baktığım zaman. Şimdi bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Eğer buraya kadar uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi detaylandıralım. Bakalım aklınızdaki kişi neler yapmış. Bu kişide ne var ne yok. Evet. Şimdi öncelikle bir kısmınız bence yeni birileriyle tanışmış. Yani hani geçmişten gelen de birisi var. Burada baktığım zaman bir hava etkisi alıyorum. Kova, terazi, ikizler etkisi aldım nedense. Bu kişiyle böyle bir birlikteliğiniz var sanki. Bir kısmınız için bazılarınıza da minik bir akrep etkisi aldım ama çok minik. Bu kişiyle böyle bir bağlantı kurmuşsunuz. Gayet böyle duygusal olarak da tatmini, doyumu yaşıyorsunuz. Belki cinsel anlamda olabilir, diğer anlamlarda olabilir. Bir bağlantı kurmuşsunuz. Sizi mutlu ediyor bence. Yani bir doyum hissediyorsunuz ve o kişinin de bir doyum hissettiğini görüyorum. Bakın kupa dokuzlusuyla gayet keyfi yerinde, tatmin oluyor bir şeylerden. Yani hani bağlantı anlamında sizinle gerçekten güzel bir bağlantı kurduğunu görüyorum. Siz ama kararsızsınız nedense, değnek ikilisi. Yani hani o yola çıkmalı mı çıkmamalı mı? Belki bir şeyleri analiz ediyor olabilirsiniz bu kişiye güvenme konusunda. Belki yeni bir şeyse olayları böyle tartıp ölçüp bir yol çizmeye çalışıyor olabilirsiniz. Baktığım zaman bu kişi bence çok yoğun bir karakter. Bakın Değnek onlusuyla bence işi gücü çok yoğun birisi. Yani böyle işkolik olabilir, çok fazla işle alakalı gündemleri olabilir. Çok böyle uğraşıyor bir şeylerle. Sürekli yeni fikirler buluyor olabilir, sürekli kendine iş çıkarıyor olabilir. Genel olarak hani kariyer anlamında çok yoğun ve kendini böyle adamış bir karakter olabilir. Çok fazla yükü var bakın. Hani mesela işte benimle ilgilenmiyor falan gibi düşünüyorsanız, hayatınızda böyle birisi varsa veya hani niye yazmıyor, niye bir türlü bir şeye bağlanmıyor diyorsanız bu kişi gerçekten çok yoğun olduğu için olabilir. Yani gerçekten gündemi çok yoğun, kafası yani öncelikleri arasında o an kariyeri, maddi durumu daha önde olabilir. Siz de Değnek Prensi ile bakın flörtlere açık bir noktadasınız. Yeni flörtlere, etrafınızdaki insanlara şans verme noktasında açık bir durumda ilerliyorsunuz. Kendinizi tek bir kişiye bağlamamışsınız gördüğüm, baktığım zaman. Kupa Kralı tavsiye kartı olarak gelmiş. Bakın Kupa Kralı burada şunu söylüyor. Hem maddi hem manevi durumunuzu oturtmanız gerekiyor. Yani duygusal olarak ve maddi olarak bir şeylerde tamamlanma yaşamanız gerekiyor. Bu da özellikle maddi konulardaki dengenizi sağlamakla olacak. Mesela bu kişi bu konulara öncelik veriyorsa belki size de bunu hatırlatıyordur evren. Mesela sizin de belki maddi konularda önceliklerinizi yapmanız gerekiyordur. İşte öğrenci arkadaşlar için belki dersleriyle alakalı bir takım şeyler olması gerekiyordur. İşte staj aramaları gerekiyordur vesaire. İş arayanlar için işte iş bulmaları gerekiyordur. Onu oturtmaları gerekiyordur. Öncelikle tabii ki aşk, sevgi bunlar hepimizin ihtiyacı olan şeyler ama sizin de önceliğiniz olan konular arasında maddiyat tabii ki olması gerekiyor. Kendi maddi kazancınızı sağlamanız gerektiğini görüyorum. Kupa Kralı maddi olarak o dengeyi sağlayarak aynı zamanda manevi dengeyi de sağlamış olacağınızı gösteriyor. Şimdi gelecek hanesinde bir takım dengeler kurulmaya çalışılıyor. Tılsım ikilisi. Yani hani mesela bu kişi çok işkolik ve yoğun ya mesela diyelim. Siz bu dengeyi sağlamasını isteyecek olabilirsiniz veya bir şekilde tavırlarınızdan bunu yansıtıyor olabilirsiniz, yansıtacak olabilirsiniz. Bu kişiyle hiç görüşmediyseniz ben bir görüşme, yüzleşme yaşanacağını görüyorum. Güneş, adalet kartı, bir yüzleşme, böyle karşılıklı bir araya gelme. Çok güzel geçeceğini düşünüyorum bunun da. Böyle o yaşam enerjisi doğacak içinize ve ikinizin etkileşimi müthiş olacak. İletişimsizler için bir iletişim kurulur, bir yüzleşme yaşanır. Ya işte bana çok adaletsizlik, haksızlık yaptı diyenler için o bağlantı kurulur ve o yüzleşme yaşanır. Yani hakkını size teslim edilir. Bu güneş kartı, adalet kartı bir yüzleşme yaşanacağını gösteriyor. Yeni birisiyle tanışanlar için bir buluşma gerçekleşeceğini gösteriyor. Zamanı geldiğinde tabii ki güneş kartı burada çok güzel geçeceğini gösteriyor bu buluşmanın. Sizi gerçekten mutlu edecek, tatmin edecek olarak görüyorum. Başaklar, yani sizi tatmin edecek bu görüşmeye hazır mısınız? <laughs> Bu kişiyle bu görüşmeye hazır mısınız? Güzel, çok sevindim. Yani hani duygusal olarak sizi tamamlayacağını görüyorum bu kişinin. Peki, adım bekleyenler için size bir adım gelir mi?
Gelir ya. Yani şöyle gelir. Bakın kupa altılısı çok özlüyor bence bu kişi. Bu kişi size özlem duyuyor. Yani böyle nasıl derler? O bağlantıyı koparmak istemiyor bir şekilde. Ya ben bu kişinin çok yoğun olduğunu düşünüyorum. Çok da böyle hani aşka meşka vakit ayırmak isteyen bir karakter değil zaten. Yani işte hani insanlarla flörtleşiyordur belki ama çok da hayatında biri olsun isteyen bir karakter değil. Zaten çevresinde belli bir kitlesi vardır. Mesela arkadaşları vardır, işte ailesiyle vakit geçiriyordur veya yalnız kalmayı seviyordur bu kişi. Yani bir bağlantı kurduğu insanlar var zaten. Yani yeni böyle insanlara sürekli sosyalleşeyim, sürekli flörtleşeyim kafasında birisi değil. Olanlarla da çok ciddi düşündüğünü düşünmüyorum. Ama nedense sizinle böyle bir bağlantı kurmuş. Belki geçmişe yaşayan bağlantısı olabilir veya bu kişiyle daha önce tanışmışsınızdır. İşte sonradan işte ne bileyim bağlantılar kopmuştur vesaire, böyle bir durum olabilir. Bu kişi size bence yani gerçekten çok değer veriyor. Bu adım da zaten sizi özlediğine ve değer verdiğine dair bir şey olabilir. Yani sizinle bağlantıyı çok koparmak istediğini düşünmüyorum ve özellikle aranızda cinsel olarak da o çekimin olduğunu görüyorum. Yani bu noktadan dolayı da kopmak istemeyecektir bence sizden. Sizi özlediğine dair bir şeyler paylaşabilir bu kişi. Göndermeli şeyler yapabilir. Ortak bir şarkınız vardır, onu paylaşır vesaire. Bu tarz durumlarla göndermeler olabilir. Sonunda da bir buluşma, yüzleşme, görüşme durumu olacağını düşünüyorum. Adalet kartı çünkü karşı karşıya gelmektir, böyle bir bakmak. Hani o bağlantının yaşanması, o buluşmanın yaşanması durumudur. Burada da bunun olduğunu görüyorum. Baktığım zaman adalet kartı ve kupa altılısı ile. Burada peki bu buluşma yaşandı. Mesela buluşma nasıl geçecek? Ya ben güzel geçeceğini görüyorum güneş kartı. Mesela ya da bu buluşmada nelere dikkat etmelisiniz? Her zamanki kendiniz olmanız yeterlidir ya. Yani hani bakın Tılsım Kraliçesi toprak elementi zaten. Yani sizin zaten her zamanki haliniz ayağı yere sağlam basan, rasyonel, mantıklı düşünen, kendinden emin, istikrar isteyen bir karakter olarak orada olmanız yeterlidir. Onun dışında zaten hani normal spiritüel çalışmalarınıza özen gösterebilirsiniz. Enerji çalışmalarıyla ilgilenen arkadaşlar oradaki şifa çalışmalarını yapabilirler. Burada bir kılıç yedilisi kartı gelmiş. Bunu bir detaylandırmak istiyorum. Bu ne anlama geliyor? Yani bu kişinin görüştüğü tek kişi olduğunuzdan emin olmanız lazım. Yani bunu söyleyeyim. Çünkü ay kartı, işte tılsım beşlisi, imparatoriçe, kılıç yedilisi bunlar yani bakın görüştüğü başka birisi de olabilir bu kişinin. Hani bir ihtimalle. Bu kişiyle de görüşüyor olabilir. Yani bir bağlantısı olabilir, hayatında başka birisi olabilir veya böyle flörtleştiği başka insanlar olabilir. Ona karşı bir tık dikkatli olmakta fayda var. Yani hani öyle hayatta tekmişsiniz gibi de düşünmeyin. Yani hani bakarsınız duruma, olur mu olmaz mı? Hayatınızda böyle bir şeyleri hani böyle çok aceleye getirmeyin. Bakın, test edin, analiz edin. Hani onaylayın, bir bakın. İşte hani gerçekten o test aşamasından geçecek mi? Başaklar zaten analiz şeyidir. Yani analiz deposudur. O analizi zaten siz yapacaksınız. Peki sorayım bir de tekrar. Hayatında başka birisi var mı bu kişinin?
Ya şöyle, maddi ve duygusal dengeyi kurmaya çalışan bir karakter olabilir. Yani mesela işte çok dediğim gibi işkolik ya, mesela maddiyata çok önem vermiş ve onunla alakalı sürekli konuları kasan, mesela tılsım şövalyesi, kupa şövalyesi, bakın o hep dengeyi sağlamaya çalışan birisi. Ama aynı zamanda bakın ya başka birileriyle görüşüyor olabilir mi? Olabilir. Bu seçeneği her zaman kafanızda tutun. Yani böyle beğendiği başka birileri vardır. Hani böyle netleştirmeye çalışıyordur, kafası kurcalanmıştır böyle hani böyle düşünüyordur işte o mu olsa bu mu olsa falan. Herkese vakit ayırmaya çalışıyordur falan. O yüzden hani dikkatli olmakta fayda var. Ama hani görüşmeniz güzel geçecek mi? Bence güzel geçecek. Tatlış bir görüşme olacağını düşünüyorum baktığım zaman. Işık olsun, şifa olsun. Şimdi bir bakalım. Bir tane de melek kartı seçelim. Bakalım aklınızdan bir soru tutun, cevap alabilecek mi? Tuttunuz mu? Peki. Dileğin oldu kartı gelmiş. Mesela işte evet hayır şeklinde bir soru sorduysanız evet cevabını verebiliriz. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Bunun üstüne zaten bir şey söylemeye gerek yok. Işık olsun, şifa olsun sevgili Başaklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.